Araba titriyor mu senin de bu yolda giderken?
Ya. Abi ne yapıyor bu orospu? Ananın amını sikeyim seni.
<laughs> Adam normal şeridinde geldi bu arada. Ben gözümün önünde yaptı işte her şeyi.
Normal şeridinden mi geldi?
<laughs> Ya çık şuradan ya. <laughs>
<laughs> Tabii.
Hala gidiyor bu.
Gidiyor.
Oğlum gidiyorum.
Dünyada.
Oy!
<laughs> Neye oyluyorsun oğlum? Ananı sikeyim, ne oldu?
Ha, ne o ne?
Et, et, <laughs> etraf aydınlandı.
Ne oldu? Ne oldu İsmail ya?
Etraf bir anda gündüz oldu.
İlla var ya böyle.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ah! Ya adam gibi sür şunu ya.
Kanka.